Yurt dışından alınan telefonlarda I M E I kayıt ücretini ödemek istemeyen vatandaşlar telefonlarını bir yıl kayıt ettirmeden kullanıyordu. Bir yılın sonunda ise ya vatandaşlar kayıt yaptırıyordu ya da telefoncuların kapısını çalıp I M E I klonlatıyorlardı ya da kırdırma işlemi yaptırıyorlardı. Yurt dışından alınan telefonlarda I M E I kayıt ücretini ödemeden kaçak yolla kullanılan ve halk arasında I M E I kırdırma, klonlama olarak bilinen yöntem artık tarih oldu. Geçen yıl Ekim ayında çıkarılan kanunla sinyal alınamayan cep telefonlarının kapatılması için süre yedi yıldan bir yıla düşürülmüştü. Bir yılın dolmasının ardından bu yolla kullanılan telefonlar da birer birer kapanmaya başladı. Telefoncular herhangi bir sorun yaşanmaz garantisi verdiği için kişilerle karşı karşıya kalırken artık yeni telefonlarda klonlama yapmaktan çekiniyor. Mecidiyeköy, Eminönü gibi semtlerdeki telefoncular tarafından sıklıkla uygulanan bu yöntem artık tarih oluyor. Mecidiyeköy'de I M E I klonlayan bir telefoncu, "Bir haftadır klonlamaya çalışıyoruz, olmuyor. Devlet engellemiş. Daha önce telefonlarını klonladığımız kişilerin telefonları da kapanmaya başlamış. Bizden paralarını istiyorlar, zor durumda kaldık" dedi. on gündür klonlamada sorun yaşadıklarını belirten telefoncu, "Telefonu aldığınızda çift simle sekiz ay işletmeden kullanabiliyorsunuz. Kalan dört ay için klonlama ücreti alıyorduk. Vatandaş otuz iki bin lirayı ödemek yerine verdiğimiz hizmet karşılığında bize iki bin beş yüz lira ödüyordu. Biz onlara bir garanti vermedik, böyle bir risk olduğunu söyledik" ifadelerini kullandı. Yurt dışından yolcu beraberinde getirilen telefonlardan alınan I M E I kayıt ücreti tutarının yüzde kırk beş artışla iki bin yirmi beş yılı itibarıyla kırk beş bin dokuz yüz elli üç lira olacağı belirtiliyor. Yakın zamanda beş yüz liraya çıkan yurt dışı çıkış harcının da yedi yüz yirmi lira olması bekleniyor. iki bin yirmi dört başından itibaren yeni kayıt ücreti otuz bir bin altı yüz doksan iki lira olarak belirlenmişti. Eski telefonların I M E I'sinin yurt dışından vergisiz bir şekilde getirilen akıllı telefonlara atılmasına I M E I klonlama ya da I M E I kırdırma deniliyor. Yasal olmayan bu işleme karşı geçen yıl Ekim ayında yeni bir kanun çıkartıldı. on iki Ekim'de resmi gazetede yayımlanan elektronik kimlik bilgisini haiz cihazların kayıt altına alınmasına dair yönetmelikte değişiklik yapılmasına ilişkin yönetmelikle yeni düzenleme hayata geçti. Buna göre yönetmelikte yer alan kesintisiz yedi yıl ibaresi son sinyal alınmasından itibaren kesintisiz bir yıl şeklinde değiştirildi.